Selamlar millet, nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Sky wars bunu oynuyoruz, oyuna geçelim. Arkada ejderha mı var? Ee, evet arkadaşlar, ben oyunu ayarladım. Bu arada ben daha yeni kalktım. Kalktım böyle sağıma soluma baktım, dedim ne yapayım, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam diye düşünürken dedim ben de video çekeyim. O kadar kalkmışım bari video çekeyim hocam dedim yani. Niye boş boş duruyorum dedim. Ve şu anda video çekiyorum. Nasıl olacak hiç bilmiyorum çünkü ben daha ayıkken düz yolda yürüyemeyen adam olarak ben nasıl şimdi böyle savaşacağım savaşacağım hiç fikrim yok derken bu arada güzel loot çıktı he. Çaktırmadan vallahi iyi lootlandık lan biz de. <laughs> Güzel hocam, temiz. Ver bakayım bunları. Şu anda gayet iyi lootumuz. Ama elmamız var. Okumuz biraz az ama olsun. Olur o kadar da. Hadi bakalım hocam, gayet iyi şu anda. Yapıştır. Ee, adam geldi. Lan buradan camış. Ben bunu bir alayım bakayım bir. Oo, daha fazla ok, daha fazla ok. Oğlum akıllı ol lan. Akıllı ol lan. Oğlum akıllı ol. Vurdum. Kafana vurdum. Bir daha vurdum. Düştün aşağıya. Düşmedin. Gel gel gel. Oğlum kaçamazsın benden. Benden kaçamazsın lan. Öl öl öl. Öl öl öl. Oğlum bak uykum var, uykum vallahi yapma. Uykum var, aşağı gidin, aşağı aşağı. <laughs> Sen bana niye vuruyorsun ya? Sen niye bana vuruyorsun ya? Sen niye bana vuruyorsun? Ben sana ne yaptım ya? Ben sana bakışım ya. Oğlum olsana. Selamünaleyküm kardeş. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Dal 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 dal. Baskın basarındır ağzına. Hayırdır lan, siz kime şekil yaptınız lan? Oğlum iki kişi var ya, baskın yaptık adamlara. İki kişi baskın yaptık. Oğlum siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz lan? Al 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 lan. Camışla. Çok iyi hocam, ver ver ver. Kaç vuruyor? sekiz vuruyor mis gibi, ver sekiz vuran lan, ver ver şunu ver hadi, adam gelecek bak. Aa adamlar tam bizimkiler gelmiş ya. Onur halleder hocam o zaman. Ben uğraş hiç uğraşmayacağım, siz gidin. Vallahi uğraşamam ben. Onu öldürün. Öldür onu. Öldür onu oğlum. Öldür onu. Heh güzel. Ben gidiyorum. Allah bak bunlar bunu yediler. Bizimkiler buraya yedi. Ben gidiyorum hocam. Oğlum bir tane takımı gitti ne şaka maka. <laughs> Yam yam gibi daldık. Yam yam gibi. Oğlum. Oo lan sen kimsin lan, benim arkadaşımı kovalıyorsun. Akıllı ol lan. Gel lan buraya. Geldim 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 geldim. Uuu, uuu. Öldürdüm hocam. Akıllı olacaksın böyle, tamam mı? Ver bakayım bunu. Temiz. Vallahi temiz. Ama elmasını alırım hocam. Ama elmasını alırım, acımam. Hop balaydo güm. Gö görüşürüz. <laughs> Görüşürüz. <laughs> Oğlum ne oluyor? Lan bunlar ne böyle? O T N T mi, sakın T N T olmasın. Oğlum bunlar niye böyle oynuyor lan? Çok. Bunlar daha alkollü gibi şu anda. Aha. Lan ne yapıyor bunlar? Kovalıyor kovalıyor, bizimkini kovalıyor lan. Lan kaç kaç kaç. Uuu. Attım onu aşağıya. Akıllı olun lan. Akıllı olun lan. Sekiz lan. Sekiz lan. Öldürdüm bunu lan. Oğlum akıllı olun, adamın altını bozmayın lan. Akıllı olun, ben buradayım ha. Ben buradayım ha. Hadi lan. Oha oka bak lan, bu ne yapmış böyle? Oku daha yeni gördüm. Git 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 git. Git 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 git. Git. <laughs> Oğlum var ya kaç killadık acaba ya? Var ya bütün server'ı kestim galiba. Gel lan buraya camış. Hop, boom. Aşağı düş. Selamünaleyküm. Oğlum benden kaçamazsın. Ben bridge oynuyorum. Bridge bridge. Ben bridge oyuncusu olarak benden kaçamazsın. Aha gitti. Vurdum.
Vuramadım. Aha gitti o da. Oğlum herkesi indirdik lan. Vallahi herkesi indirdik. Hop güm. Hop güm. Hop güm. Hop güm. <laughs> Oğlum ne oluyor bunlara lan? Bunlar niye oynayamıyor? Lan biraz oynayın lan, biraz zorlayın lan, bu ne oğlum? Yemin ediyorum var ya, gözümü kapatıp oynayacağım az kaldı diye valla. Ne var lan sende? Ver bunu. Başka ne var? Oo oğlum bu ok, oğlum bu okları ne, ne buldunuz lan böyle okları? Herkes öldü ki. Eee sonucu nerede? Dur, pusula gelmiştir ne? Ver bakayım köfte git bakayım. Pusula. Ee, şurada. Oğlum bir de ben öldüreyim ya. Ben öldürmek istiyorum, dur dur. Vallahi ben öldürmek istiyorum. Neredesin lan camış? Ha. Aa kapışıyor lan, kapışıyor. Destek vereceğim buna, destek verdim, destek. Adam kendi aldı. on beş kilo aldık lan. <laughs> Oğlum on beş kilo ne? Vay anasını. Hocam ben diğer ona ayarlıyorum hemen. Ee, evet arkadaşlar ben şimdi ikinci ona ayarladım. Hani kamp map'indeyiz. Yardır hocam, yardır yardır yardır. Şöyle bir elmas don versen yine lan bana. Oğlum geçenki gibi loot versene lan, hadi lan. Oha oha. Cidden bu arada iyi amas elması bulduk. Ee, elmas don da bulduk. yedi vuruyor, olsun, güzeldir. Ver bakayım. yedi vuruyor oğlum, hadi lan ama artık bir tane sekiz on kılıç versene be. Hadi be abi. Oha oha oğlum bu ne böyle, bir ton elmas don var. Ver şundan bir tane bakayım. Yani loot ortalama ya. Öyle ne iyi ne de kötü hocam. İki tane ya niye bende ya, ya, şeyleri alın benden. Başka yemek yok mu lan yemek? Ben ne yapayım oğlum? Allah Allah. Oğlum bu adam hasta mı nedir? Ben gidiyorum lan. Ee, hocam iki tane ekmek var. Yemeğimiz yok. Yapacak bir şey yok ama amas elmamız var. O da iyidir. Ee, derken yemek bulduk hocam. Köfte köfte daha iyi ya. Ben köfte daha çok seviyorum. Gerçi köfte ekmek güzel oluyor da sadece köfte daha güzel. Adam gidiyor. Adam gidecek. Huu. Huu. Bum. Vuramadım ya. Vuramadım ya. Geliyorum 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 geliyorum. O ortayı size salmam lan. Akıllı ol lan camışla. Oğlum geldim geldim. Vallahi geldim. O ortayı size vermeyeceğim oğlum. Akıllı olan adamın ağzına almayın lan. Şş, arkasından geldim. Selamünaleyküm. Öldürdüm vallahi, içinden geçtim var ya kardeşim, seni yok ettim, paramparça oldun ya. Ver bakayım bunları bir. Oo mis mis tertemiz o. Ver bakayım bunu yiyeyim hocam. Amas elması yenir. Hocam yeriz yeriz. Olur olur yeriz. Oğlum git lan. Git lan. Çamuşluk yapmayın lan. Çamuşluk yapmayın lan. Çamuşluk yapma lan. Huu. Aa adam gitti aşağı. Oğlum arkadaşını yok ettim lan. Arkadaşını yok ettim sen. <laughs> Koptum ya. Oğlum <laughs> adamı niye öldürüyorsun lan manyak. <laughs> Bak öldürüp kaçıyor bir de. Sen var ya çok hastasın ha, git aşağı. Aa ölmedin lan. Oğlum sen niye böyle yapıyorsun lan arkadaşına? He? <laughs> Ya oğlum sen var ya makara adamsın ya. Gel lan buraya. Akıllı ol lan. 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 Hoppalaydo. Geldim sana geldim. Sıra sana da gelecek oğlum. Selamünaleyküm. Öyle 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 öyle. Oğlum bu ne yapıyor? Bu ne, ne lan bu? Oha ben niye bu kadar fazla seviye aldım lan bir anda? yedi vuruyor. Oğlum bana bir sekiz vuran kılıç yok mu ya? Hiç dedim yok ya. Yani kimse de yok mu şu sekiz vuran kılıçtan ya? Taş kılıç lan sen. Taş kılıç lan, sakın da kaçın taş kılıçla.
Lan zombi mi kesiyorsun? Hayvan herif ya. <laughs> Bari bir elmas kılıç falan bulsaydın. Oğlum herkes ölmüş bizden. Biz iki kişi kaldık. Takım bitti. Valla takım bitmiş lan. Ne oldu lan bizim takıma? Allah Allah. Oğlum bizim takım vardı. Ne oldu lan takım harbiden? Tek kaldım lan ben. Nasıl oldu ki ya bu? Oğlum ben anlamadım. Bizim takıma ne oldu? Biz kim ne yaptı bizim takıma? Ayıp değil mi lan? He? Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi oğlum? Ayıp değil mi oğlum? He? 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 Ayıp değil mi lan? Öldüm lan. Öldüm öldüm. Ölüyorum ben ölüyorum. Kaç kaç koy tabi koy tabi koy tabi koy tabi koy tabi. Hu hu hu. Geldim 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 geldim. Gel, geliyor musun arkamdan? Arkamdan tabii geleceksiniz. Gelmez misiniz? Çok paraydı o, gel gel. Gel gel gel. Gel lan gel lan. Gel oğlum gel. Sizden korkan sizin gibi olsun lan. Akıllı olun lan. Siz lan. Hı? Akıllı olun oğlum. Akıllı olun. Adamın azabını bozmayın lan. Dur dur dur. Olmaz vuruş. Dur sakin ol, ben de insanım, ben de insanım. İnsana insan gibi davranan bir adam. Tamam. Oğlum ne oluyor lan, köpek gibi saldırdılar. Sokak köpeklerinden kaçıyorum sanki, bu ne lan? Bir durun lan. <laughs> Evet evet. Neyse hocam ben diğerini ayarlıyorum. Ve evet arkadaşlar ben şimdi üçüncü oyunu ayarladım. Oğlum hadi lan. Hadi lan bak şunu kazanak lan. Hadi lan. Hadi oğlum lan. Bir tane kazanıp bir tane kazanalım. Böyle bir aha hamburger. <laughs> Oğlum bunlar kim yapıyor lan böyle? Çok komik geliyor bana. Ver bakayım. Hamburgerin ağzı açılıyor, onun ağzından şey alıyorsun. Ama hamburgerin ağzı nasıl lan? Bunlar çok değişik bir şey bilmiyorum. Şu anda bak çok şeye girdim, arada kaldım. Oo, elmaston alırım hocam. Elmaston severim biliyorsun. Elmaston candır, ciğerdir. Bunlar lootlama gitti ya. Ben gidiyorum oğlum. Bunlarla takım, bu takım çok gıcık ya. Ben bu takımı sevmedim. <laughs> Dakika bir gol bir ben takıma laf atıyorum ya bir de. Oğlum bana yay da, bana bana yay verin, bir şey verin lan. Ya her şeyi aldınız tabi değil mi? Öküz gibi her şeyi lootladınız. Bana bir şey kalmadı. Ya ben ne yapacağım şimdi? Ver bunu. Bana bir yay lazım. Yay yay lan yay oğlum. yedi mi vuruyor? Ya oğlum yedi vurmasın. sekiz vursun ya. Bir tane sekiz vuran kılıç istedim ben senden. Bir şey istemedim ki ya. Ve sen de bana vermedin bak. O yüzden gitti el. Oha lan bunu aldım bunu aldım. Oo çok iyi çok iyi. Ayakkabı var mı burada? Tamam ayakkabıyı da alırım. Oğlum bak bana gelmeyin iki dakika. Ben buradan bir loot yapayım. Ee, güzel güzel tamam. Ama hala yayım yok. Oğlum bana yay versene bir tükür ya tükür ya. Bir şey istemedim lan senden. Geldim geldim. Geldim geldim geldim. Vurma vurma vurma. Çamurcuk yapma lan. Çamurcuk yapma lan. Tamam. Bu öldü hocam. Bak bu bir. Bak bu bir hocam. Kaçamazsın benden ama akıllı ol. Kaçamazsın oğlum. Kaçamazsın. Ya yayım yok ya yayım yok ya. Yay çekecektim. Taş geldi elime ya. Git lan. Git lan. Git lan. Tamam. Neyim var? Oğlum sende mi yay yok oğlum? Yay yok. Ha, yay kıtlığı mı var burada? Ben dur bakayım baş burada vardı kesin. Hmm, burada yok burada yok. Burada. Ne yapacağım? Yayım yok. Huu. Gel gel. Gel gel gel. Oğlum akıllı ol lan. Akıllı ol lan. Akıllı ol lan. Oğlum çok kalabalıklar. Aşırı kalabalıklar. Ben tek kişi saldırıyorum bunlara. Siktir lan, siktir lan.
Çekil lan, çekil lan, çekil lan. Seni yedim. Seni öldürdüm hocam. Seni öldürdüm. İçinden geçtim. İçinden geçtim. Dur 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 dur. Onu öldür, onu öldür. Yukarıda var mı? Ben yukarı çıkıyorum. Ben yukarı çıkıyorum hocam. Oğlum bak var ya ben bugün hep baskın yapacağım ha. Gelin lan buraya camışla. Koş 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 koş. Dur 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 oğlum dur, oluyor. Geldim geldim. Beni görmedin sen. Öldün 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 öldün. Öldün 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 öldün. Öl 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 öl. Öl öl öl. Öldürdüm işte. Akıllı ol lan böyle. Sen dedim ya yok. Oğlum niye kimsede yay yok lan? Niye lan niye niye? Hupu. Burada kesin yay var. <laughs> Oğlum yay yok lan. Bir yay çıksın lan artık. Oğlum, oğlum yay yok harbiden ya. Lan yay kıtlığı mı var memlekette anlamadım ki. Ben gidiyorum lan. Sen lan. Burada vardır. <laughs> altmış tane okum var, altmış tane. Bir tane yay vermedin ya. Senin gerçekten Allah kahretmiyor ya. Ben gidiyorum. Oo, savaşıyor savaşıyor savaşıyor. Akıllı ol lan. Akıllı ol lan. <laughs> Öldürdüm. O ben öldürmemişim lan. Ben ne öldürmedim? Sende yay var mı? Oh be şükür yarabbi yay olan bir eleman bulduk. Güzel hocam, temiz. Vallahi temiz sonunda be. Vallahi sonunda, bu ne kardeşim ya, ver şunu da giy. Heh. Elmas set dolduk. Elmas çocuk iki plaki. Oğlum bizim takımda kim sövmemiş lan? Bizim takımda herkes hayatta yemin ediyorum. Nasıl oldu bu? Neyse ben gidiyorum oraya. Nerede bunlar lan? Oo, oo bizim takım savaşa gidiyor. Saldırın lan. Aslanlarım benim, saldırın be. Saldırın lan lan. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın öyle? Gel lan buraya. Akıllı lan, akıllı lan, akıllı lan. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Oha oğlum ne oldu? <laughs> Bu sefer sokak köpeği biz olduk hocam. <laughs> Gayet iyi. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.